Materyalimiz okul öncesi çocuklarına yönelik okul öncesi programında yer alan bilişsel alandaki mekanda konum ile ilgili yönergeleri uygular kazanımına aittir. Bu materyali geliştirirken amacım hayatımızın her alanında olan teknolojiyi çocukların ilgisini çekebilecek ve onlara katkı sağlayabilecek şekilde kullanmaktır. Çocuklar bu materyali bir yetişkin rehberliğinde kullanabilir. Bu materyali hazırlarken PowerPoint programından yararlandım.
PowerPoint programı ile materyalimizi nasıl oluşturduğumuza bakalım. Öncelikle seçtiğim kazanım ve göstergelere uygun olarak ben önünde, arkasında ve arasında kavramını çocuklara vermek için bulut ve güneş nesnelerini kullanmayı düşündüm ve görseli tamamlamak için de çimen ve çiçekleri düşündüm. Bunun için internette arka plansız olarak bulut ve güneş görsellerini araştırdım. Daha sonra ekle kısmından, resim ekle kısmından bu görselleri slaytıma ekledim ve istediğim şekilde konumlandırdım. Daha sonra hareket ettirmek istediğim nesneyi seçtim ve buradan özel animasyon kısmından efekt ekle kısmından önce güneşimin girişini belirledim ve bulutun arkasına belirmesini sağladım. Daha sonra güneşime hareket yolu ekleyerek bulutun önüne doğru gitmesini sağladım. Buradan ben sola doğru olanı seçtim. İstediğimiz şekilde nesnelere hareket verebiliyoruz veya özel yol çizden buradan serbest şekilde nesnemize hareket yolu çizebiliyoruz. Ben önce sola doğru bulutun önüne getirdim. Daha sonra sağ alta doğru bulutların arasına getirerek hareket yollarımı belirledim. Ve hareket ettikçe çocuklara yönelteceğim soruların da slaytımda olması için ekle kısmından metin kutusu ekledim. Ve soracağım soruları metin kutusuna yazdım. Buradan efektlerimin, animasyonlarımın hangi sırasıyla gelmesini istiyorsam onları ayarladım. Ön sırasını buradan böyle yerlerini değiştirerek ayarlayabiliyoruz. Animasyonumun nasıl gelmesini istiyorsam tıklayınca öncekiyle birlikte, öncekinden sonra onları da bu şekilde ayarladım. Burada da yine köpeğime özel yol belirleyerek yer değiştirmesini sağladım. Bu sayfada giriş ve çıkış efektleri ekledim. Önce kırmızı elma olan sepetimiz beliriyor. Ben yeşil elmaların ve boş olan sepetin daha sonra belirmesini istediğim için onları seçtim ve efekt kısmından giriş kısmını ayarladım. Ve tıkladığımda gelmesini sağlamak için buraya ekledim. Buradan tıklayınca kısmını seçtim. Burada yine çocuğun üstünde ve altında sorularını sorabilmesi için metin kutusu ekledim görselime. Daha sonra bu sayfada çocuklara bir soru yönelttim. Hangi hayvanın bitiş çizgisine daha yakın olduğunu sordum ve buradaki doğru ve yanlış cevap olan hayvanlara köprü kurdum. Çocuk yanlış cevabı verdiğinde, yani buradaki tavşanı seçtiğinde köprü kurduğumuz, burada köprü aç kısmından istediğimiz bir slayta köprü kurabiliyoruz şurada. İleride benim doğru ve yanlış cevaplara yönelik kurduğum üzgün ve mutlu ifadeleri yer alıyor. Burada ben tavşana yanlış cevap olduğu için üzgün olan bir slayta köprü kurdum. Buradan köprüyü düzenle diyorum ben daha önce kurduğum için. Üzgün olan slayta yönlendiriyor bizi. Doğru cevap ise şöyle tıklayalım. Köprüyü düzenle dediğimde mutlu olan ifadeye bizi yönlendiriyor ve tekrar onları tıkladığımızda bu sayfaya geri geliyoruz. Daha sonra şu sağ alt köşede ben haritaya yeni bir köprü kurdum ve o köprüyle bu sayfaya geçiş yapıyoruz. Bu sayfada da buradaki çocuğa animasyonlar ekledim. Şöyle yine yollar çizdim. Burada bütün verdiğim kavramların değerlendirmesi olacak şekilde. Çocuk biz tıkladıkça verdiğimiz yön doğrultusunda ilerliyor ve sağına soluna işte önünde arkasına gitmesi şeklinde ayarladığım oklar var. Bu oklara yanlış olanı tıkladığımızda üzgün olan slayta gidiyor ve tekrar geri dönüyor. Doğru cevabı seçtiğinde ise yoluna devam ediyor şeklinde ayarladım ve bu şekilde çocuğu parka kadar ulaştırıyoruz. Şimdi materyalimizin son halini bir bakalım.
PowerPoint'in her sayfasında mekanda konumun farklı bir kavramına yer vermeye çalıştım. Bu sayfada önünde, arkasında ve arasında kavramını çocuğa vermeye çalışacağız. Tıkladığımızda Güneşimiz bulutun arkasında beliriyor ve çocuğa soru yöneltiyor. Sizce bulutun neresindeyim? Çocuktan cevabı aldıktan sonra tıklayarak güneşin yerini değiştiriyoruz ve tekrar soruyoruz. Sizce şimdi bulutun neresindeyim? Diye önünde. Daha sonra tekrar yer değiştiriyor ve burada da arasında kavramını çocuğa veriyoruz. Tıklayarak diğer sayfaya geçiyoruz. Burada da köpeğimiz ve kulübesiyle çocuğa sağında ve solunda kavramını vermeye çalışıyoruz. Size göre kulübenin neresindeyim? Cevabı aldıktan sonra tıklayarak yerini değiştiriyoruz ve tekrar soru soruyoruz. Size göre kulübenin neresindeyim? Solunda. Daha sonra tıklayarak diğer sayfamıza geçiyoruz. Bu sayfada ise elmalar ve sepetlerle çocuğa içinde ve dışında kavramını vermeye çalışıyoruz. Kırmızı elmalar sepetin neresinde? Daha sonra tıklayarak diğer sepetimiz ve elmalar geliyor ve sorumuzu yöneltiyoruz. Yeşil elmalar sepetin neresinde? Dışında. Daha sonra tıklayarak diğer sayfaya geçiyoruz. Burada da üstünde ve altında kavramını çocuğa vermeye çalışıyoruz. Sorularımızı yöneltiyoruz yine. Sizce ben köprünün neresindeyim? Daha sonra tıklıyoruz ve tekrar soruyoruz. Sizce balıklar köprünün neresinde? Daha sonra üstünde ve altında kavramını verdikten sonra tıklayarak diğer sayfaya geçiş yapıyoruz. Burada da uzak ve yakın kavramını çocuğa vermeye çalışıyoruz. Ve sorumuzu yöneltiyoruz. Hangi hayvan bitiş çizgisine daha yakın? Burada çocuğun tavşan diyerek yanlış cevabı verdiğini düşünürsek tavşana tıklıyoruz ve üzgün ifadesiyle karşılaşıyoruz. Çocuk burada yanlış cevap verdiğini fark ediyor. Tıklayarak geri dönüyoruz ve doğru cevabı bulmaya çalışmasına fırsat veriyoruz. Kaplumbağayı seçiyoruz. Doğru cevabı bulduktan sonra gülen ifadeyle karşılaşıyoruz. Doğru cevap verdiğimizi fark ediyoruz. Tekrar sayfamıza geri dönüyoruz. Burada sağ alt köşede yer alan haritamıza tıklıyoruz ve bu sayfada mekanda konum ile ilgili gördüğümüz kavramların hepsini değerlendirebileceğimiz, uygulayabileceğimiz bir haritaya geçmiş oluyoruz. Burada çocuğumuz parka ulaşmak için doğru yönleri seçmeme yardım eder misiniz diye çocuklardan yardım istiyor. Tıklıyoruz ve çocuğumuzu ilerletmeye başlıyoruz. Burada taşın sağından mı yoksa solundan mı geçmeli çocuk?
Sağından diyerek yanlış cevap verdiğimizi düşünürsek üzgün ifadeyle karşılaşıyoruz ve tıklayarak geri dönüyoruz. Daha sonra doğru yönü seçiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Ağacın önünden mi yoksa arkasından mı? Önünden deyip yanlış cevap verirsek yine üzgün ifadeyle karşılaşıyoruz ve geri dönüyoruz. Doğru cevabı seçtiğimizde ise yine yolumuza devam ediyoruz. Çiçeklerin arkasından mı yoksa arasından mı? Arasından seçiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Köprünün altından mı yoksa üstünden mi? Yanlış cevabı verdiğimizde yine üzgün ifadeyle karşılaşıyoruz. Doğru olduğunda ise yolumuza devam ediyoruz. Tavşanın önünden mi yoksa arkasından mı? Doğru cevabı verip yolumuza devam ediyoruz. Tünelin içinden mi yoksa dışından mı? Yanlış cevabı verdiğimizde yine geri dönüyoruz ve dışından geçip doğru yolu seçerek parkımıza ulaşıyoruz. Ve materyalimiz burada son buluyor.